Bir gün deprem bölgesine gidip ülkenizin bu gururuna ortak olursunuz. Sayın Başkan, şantiye şefi diyerek kendince yapılan işi küçümsüyor. on bir ili ayağa kaldırmak, deprem bölgesini bitirmek, şantiye şefliği ise evet, şantiye şefliği yapmak bizim için büyük bir gururdur. Evet, ben şantiye şefiyim. Deprem bölgesinin şantiye şefiyim. Diyorsunuz ki on beşinci günde devlet yoktu. Devlet oradaydı. Biz ilk saat itibariyle oradaydık. Deprem oldu. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde on bir ilimize koştuk. Peki siz ne yaptınız? Ben size söyleyeyim. Siz ellerinizi ovuşturdunuz. Şimdi bittiler dediniz. Enkaz altında kalırlar dediniz. Yapamazlar, bitiremezler dediniz. Bitirdik. dört yüz elli beş bin konutu alnımızın akıyla tamamladık. Eğer, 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 eğer bu işler, bu işler size kalsaydı on bir ilimiz, on bir ildeki vatandaşlarımız ve oradaki binalarımız halen enkaz halindeydi, enkaz.
Ve arkadaşlar, Sayın Kurum eleştirilerime çok e, alınmış anladığım kadarıyla. Ben e, şantiye şefi övünülmeyecek bir şey değil demedim. İklim, Şehircilik ve Çevre Bakanlığı'nın şantiye şefi gibi konuşmasını eleştirdim. Şimdi siz depremden önce imar affını getirmiş, yasalaştırmış, kaçak yapıları da imar affıyla affetmiş, onları da ruhsatlandırmış bir hükümetin bakanısınız. Neyle övünüyorsunuz? Bakın resmi rakamlara göre elli bin, gayri resmi rakamlara göre yüz on bin, yüz elli bine kadar da şeyler var. İnsanın öldüğü bir depremden bahsediyoruz Sayın Bakan. Siz üç yıl sonra burada tek yaptığınız, tek söylediğiniz şey inşa ettiğiniz binalar. Gerçekten bize deprem yönetimi ve risk azaltmak, önleyici faaliyetlere dair tek bir cümle kurdunuz mu? Hayır, kurmadınız. Siz halihazırda deprem riskini bertaraf edecek bir önleyici mekanizma anlattınız mı? Hayır. Bakın.
Uzun bu konu yani. Söylediniz, meramınızı anlattınız. Anladım. Hadi bırak. Ha. Tamamlasın açın ya.
Şimdi biz deprem bölgesinden yeni geliyoruz arkadaşlarımız Samandağ'dan. İnsanlar ne diyor biliyor musunuz? Samandağlı aileler, depremzedeler Hatay'dan